Dorothy Martin, Clarion gezegeninden çeşitli mesajlar aldığını söyleyen bir ev hanımıydı. Üstün varlıklardan aldığı mesajların kehanet olduğunu iddia eden Martin, zamanla takipçi topladı ve Seekers adında bir tarikat kurdu. Martin 21 Aralık 1954'te büyük bir felaketin yaşanacağını, bu felaketin dünyayı tahrip edeceğini ancak kendisine inananların felaketten önce gelecek uzay aracı tarafından kurtarılacağını söyledi. Tarikat üyeleri bu konuda gazetelere, radyolara ilanlar verip insanları uyarmaya çalıştı. 21 Aralık yaklaşırken aldıkları son mesajda 17 Aralık günü sabah saat 4'te Dorothy Martin'in arka bahçesine bir uzay aracının geleceğini söylediler ve beklemeye başladılar. Elbette o uzay aracı gelmedi ve üstün varlıklar onları kurtarmadı. Grup üyeleri şok içerisinde aldatıldıklarını düşünürken 22 Aralık günü yeni bir mesaj aldığını söyleyen Dorothy Martin tarikat üyelerine yeni bir açıklama yaptı. Seekers üyelerinin bağlılığı ve Clarion halkına olan inançlarından dolayı dünyanın yıkımı durduruldu. Bundan sonraki görevimiz tekrardan insanlığı uyarmaktır. Sosyal psikolog Leon Festinger'ın 1956 yılında yayınlanan Kehanet Boşa Çıktığında adlı kitabında anlattığı bu olay, 20. yüzyılda psikoloji ve sosyal bilimler alanında gerçekleşen en önemli atılımlardan birine yol açtı. 21 Aralık tarihinden önce Seekers üyelerinin verdiği gazete ilanını gören Festinger, olacakları gözlemlemek için asistanlarını mürit olarak tarikata sızdırdı. Tarikat üyesi gibi hareket eden asistanları diğer müritleri gözlemlemeye başladı. Normal şartlarda olaydan sonra kandırılmış hisseden müritlerin tarikattan soğuyacakları ve ayrılmak isteyecekleri düşünülür. Ancak Leon Festinger bunun tam tersinin gerçekleşeceğini öngördü ve öngörüsünde haklı çıktı. Dorothy Martin'in yaptığı son açıklamadan sonra müritlerden birkaçı tarikattan ayrılsa da geriye kalan müritler tarikat için çalışmaya devam ettiler. Leon Festinger, müritlerin neden tarikattan ayrılmadıklarını, neden Martin'e inanmaya devam ettiklerini bilişsel çelişki kuramı ile açıklamaya çalıştı. Bilişsel çelişki kuramına göre insanlar düşünce ve davranışlarını geçmişteki tecrübe ve değerlerine göre belirler. Ancak zaman içinde bu değerlerine tezat oluşturabilecek durumlarla karşılaşabilirler. Karşılaştıkları durumlar kendi değerleriyle çelişirse bilişsel çelişki durumu meydana gelir. Bu durumda kişiler oluşan bu çelişkiyi ortadan kaldırabilmek ve kendi değerlerini terk etmemek için sonradan ortaya çıkan uyumsuzlukları kabul etmeme ve görmezden gelme eylemini sergileyebilirler. Böylece karşılaştıkları durumları kendi düşünce ve değerleriyle uyumlu hale getirirler. Seekers üyeleri Dorothy Martin'e ve söylediklerine inanmışlar ve bu yolda çalışmışlardı. Ancak Martin'in söylediklerinin hiçbiri doğru çıkmayınca kendi düşünceleriyle gerçek durum arasında bir çelişki yaşadılar.
Martin'in dünya kurtuldu açıklamasıyla beraber bu uyuşmazlığı aştılar ve tarikat için çalışmaya devam ettiler. Peki bu insanlara hiç kimsenin uzaydan mesaj alamayacağını, böyle bir şeyin mümkün olmadığını söyleyen, hatta bunu bilimsel verilerle ortaya koyan birileri çıksaydı ve onları uyarsaydı yine de Dorothy Martin'e inanmaya devam ederler miydi? Elbette bu sorunun kesin cevabını bilmemiz mümkün değil. Ancak 2006 yılında Brendan Nyhan ve Jason Reifler'in yaptıkları çalışma bu konuda bir fikir verebilir. İkili oldukça basit bir deney tasarlar ve deney için iki makale hazırlarlar. Hazırladıkları ilk makalede Irak'ta kitle imha silahlarının bulunduğu yazar. Ancak bu makale tamamen uydurmadır. İkinci makalede ise Irak'ta hiçbir zaman kitle imha silahlarının bulunamadığı yazar ve bu makale gerçek bilgilerle yazılmıştır. İki gruba ayrılan deneklere önce uydurma haberlerden oluşan makale okutulur ve hemen ardından gerçek makale okutulur. Savaş karşıtı olan A grubu denekleri ilk okudukları uydurma makaleye kuşkuyla yaklaşmışlar ve gerçek makaleyi okuduktan sonra uydurma makaleyi tamamen reddetmişlerdir. Savaş yanlısı B grubu denekler ise uydurma makaleyi kabul etmişler ve sonrasında gerçek makaleyi okuduklarında Irak'ta kitle imha silahları olduğuna dair olan inançlarının daha da güçlendiğini söylemişlerdir. Bu oldukça ilginç bir durumdur. Çünkü yanlış inançlara sahip kişilerin gerçeklerle karşılaştıklarında fikirlerinin değişmesi beklenir. Ancak burada sunulan gerçek bilgi geri tepmiştir. İkili yaptıkları çalışmanın sonucunda karşılaştıkları duruma geri tepme etkisini adını verdiler. Geri tepme etkisi, inançlarına aykırı bir kanıt ile karşılaşan bireylerin bu kanıtı reddederek inançlarına daha sıkı bir şekilde bağlanmalarını ifade eder. Bireylerin doğru olarak kabul ettikleri herhangi bir olgu, bilimsel olarak çürütüldüğünde bile bireyler üzerinde tam tersi bir etki yaratabiliyor. İnanç ne kadar ideolojik ve duygu temelli ise aykırı kanıtın etkisiz olma olasılığı o derece artıyor. Gerçekler ortaya çıktığında bile insanların yalanlara inanmaya devam etmelerinin nedeni ise insanların zihinsel olarak tutarlı olma eğiliminde olmalarıdır. Sahip olduğu inancı destekleyen bir bilgiyle karşılaşan birey bu bilginin doğruluğunu sorgulamadan inanç koleksiyonuna yeni bir parça eklerken inançlarıyla çelişen bilgilerle karşılaştığında ise içgüdüsel olarak reddediyor ve inançlarını sorgulamak yerine onlara sadık kalmayı tercih ediyor. Ve ne yazık ki gerçekler her zaman insanların fikirlerini değiştirmeleri için yeterli olmuyor.